İşe gitmek için adeta meydan muharebesi veririz. Egzoz gazları, fabrikalardan çıkan dumanlar, sanayi atıkları, vücutta biriken toksinler. İnsan dört gözle eve gitmeyi niye bekler? Rahat bir nefes almak için. Biz de son sahnemizde adamı eve dönerken göreceğiz. Gelir evine, ayağını uzatır. Hava temizleme özelliği olan klimanın kumandasına basar ve biz yavaşça klimaya doğru tilt yaparız. Ve sloganımız devreye girer. Siz günün sonunda eve dönmeye bakın. Biz rahat nefes almanızı sağlarız. Kabaca bu. Görüşlerinizi alıp üzerinde çalışabiliriz.
Evet, fena değil. Slogan da etkili.
Ben de beğendim.
Oya.
Vallahi ben çok beğendim. Özellikle slaytları karıştırmamandan çok etkilendim.
Bundan 10 yıl önce falan, o zaman junior'ım ben. Yine böyle slaytlı bir sunum vardı. Oya anlatacaktı, Oya sunacaktı. İşte ben de yardımcı olayım dedim ama.
Slaytları bir karıştırdı sevgili arkadaşım. Mümkün değil toparlayamadık sunumu.
Anlaşırsak işi ne kadar sürede teslim edersiniz?
Yani anlaşmaları imzalayıp avansı aldıktan sonra 7 iş gününde teslim ederiz.
7 iş günü. Becerebilecek misiniz?
Anlamadım. Neden beceremeyelim?
Şirketinizin zor günler geçirdiğini duyduk. Altından kalkabilecek misiniz merak ettim.
Yanlış duymuşsunuz Berkay Bey. Şirketimiz zor günler geçirmiyor. Şirketimiz battı. Ama bu bir şey değiştirmez. Bizim işimizde sermayenin %90'ı yaratıcı fikir ve onu uygulama yeteneğidir. Yani bunun parayla pulla bir ilgisi yok. Ayrıca da sizin pozisyonunuzdaki biri bunu gayet iyi bilir, değil mi?
Teşekkürler. Arkadaşlarım size en kısa sürede dönecekler.
Ya. Yaptı. Görüyor musun?
Kızım, sen amcanın kusuruna bakma. Ağzı biraz bozuk. Bir daha bindirmeyeceğim söz.
Oğlum şirket batırmanın en berbat yönü ne biliyor musun? Bu Berkay gibi rahat rahat dalamıyorsun ya. O ağrıma gidiyor.
Usta hiç kafana takma. Sen çok güzel bir sunum yaptın. Herkes çok beğendi. Bence Berkay da bayıldı.
Bayılacak tabii.
Bak abi, bir haftada taş gibi 3 tane iş koyduk insanların önüne. Birinden biri olacak, ben inanıyorum abi, hissediyorum. Hissediyorum olacak.
İnşallah. Çıkar mı isterim?
Yok.
Kanka sabah Sinem sokakta öyle dönüp arkasını yürüyüp gitti ya. Yemin ediyorum yerin dibine girdim. Ya arayacağım kızı, elim varmıyor telefona.
Berkay Bey, biz arkadaşlarla değerlendirdik. Bizim Bülent'lerin şirketinin projesi tamamdır bizce. Arayı soğutmadan detayları görüşmek üzere ikinci bir toplantı için gün verelim diyoruz. Bayağı da ucuz fiyat çektiler.
Adamlar batmış zaten. Başka çarelerim var. Aslında ben bu işi daha ucuza da hallederim de.
Nasıl olacak o?
Sen bırak dosyayı bana. Ben randevu için size haber vereceğim.
Peki.
Ne haber lan yeteneksiz herif? Sana şimdi bir dosya göndereceğim. Bir kampanya. Birebir aynısını yapıyorsun, tamam mı?
Nereye gidiyoruz yemeğe?
Çok sevdiğim bir yer var, oraya götüreceğim seni.
Doğru düzgün bir yere götür beni, yoksa gelmem ona göre.
Doğru düzgün bir yer canım.
Hı, nerede?
Küçük Armutlu.
Nerede?
Ya mekan şey, bir gecekondu. Tahta masalar var. Masaların üzerinde muşamba var. Ama o kadar güzel ciğer yapıyor ki herif. Yani daha iyisini anca Edirne'de falan yersin.
Ya ben uyduruk bir yere gitmem.
Ya uyduruk bir yer değil. Şu anda param yok, ucuz bir yer. Yani o yüzden oraya gidiyoruz.
Bana ne ya, ben gitmeyeceğim oraya.
Hani iyi günde ve kötü gündeydik.
Hı. Karıştırdınız galiba Bülent Beyciğim. O evlenince oluyor. Biz hala evli değiliz farkındaysan.
O zaman evlenelim. Vallahi bu ciğerci için değer.
Bülent.
Dur. Bir saniye. Alo? Ha, iyiyim Oya'cığım. Tabii tabii müsaitim.
Sunumu yaptıktan sonra müşteriden haber beklemek kanser eder insanı bilirim. O yüzden haber vereyim dedim.
Ya gözünü seveyim, doğru düzgün bir haber ver bana.
İyi haber, iyi haber. Sizin ajansta karar kıldık. Berkay Bey'e de sunduk bizim tavsiye dosyamızı. En kısa zamanda size geri döneceğiz. Haber vereyim istedim.
Hadi ya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Oya, sağ ol. Teşekkür ederim. Ah, biliyordum ya. Biliyordum. Hislerime güveniyordum. Olacak diyordum.
Oh, işler açılıyor desene.
Otobandayız, otobanda az kaldı. Otobana çıkıyoruz.
Oley, o zaman muşambalı masası olan ciğerciye de gitmek zorunda değiliz.
Hayır efendim, gideceğiz. Bak daha iyisini ye, ondan sonra konuş.
İyi, Ali'ye de haber ver bari. Bak o da yazık bekliyordur haberi, sevinsin.
Doğru söylüyorsundur. Yok, yok. Hayır, şimdi söylemeyeceğim. Yarın söyleyeceğim. Yüzünü görmek istiyorum. Ne zamandır gülmüyor çocuk ya. Usta biz bir süre meyhaneden ayağımızı keselim. Bak burası da güzel.
Kanka bugün Sinem'in evinde yaptığın için sağ ol be. O yedi emini imzalaman. İnsanı babası yapmaz yemin ediyorum.
Yok be abi, ne olacak? Sen de olsan sen de yapardın.
Yalnız şöyle bir sıkıntı oluştu. Haftaya para bulamazsak senin eve de haciz gelecek.
Ama şundan eminim usta, yaptığımız işlerden mutlaka güzel para kazanacağız. Bak görürsün.
İnşallah.
O ne lan?
Reklam.
Usta şunun sesini açar mısın?
İşe gitmek için adeta meydan muharebesi verir, bütün bir şehirle boğuşuruz. Sanayi atıkları, egzoz gazları, bacalardan yükselen dumanlar, işte günün stresi, yorgunluklar, vücutta biriken toksinler, eve dönmeyi dört gözle bekler insan, rahat bir nefes almak için. Siz günün sonunda eve dönmeye bakın. Rahat nefes almanızı biz sağlarız.
Çalmışlar lan. Oğlum reklamı çalmışlar.
Şerefsizler. Sakin ol usta. Sakin ol.
Kanka nasıl sakin olayım ya? Oğlum nasıl sakin olayım? Bir tarafımızdan ter damlıyor lan. Kapımızda haciz memurları var. Oğlumun ders çalıştığı masayı bile haciz ettiler lan herifler. Sonra şerefsizin biri çıkacak, bizim emeğimizi çalacak öyle mi? Ne yapacağız şimdi? Son umudumuz da bu.
Abi ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Bir duracağız, bir sakin olacağız. Yani bir aklımızı kullanacağız. Başka ne yapabiliriz ki usta?
Söyleyeyim kanka ne yapacağımızı. Ben gideceğim Berkay şerefsizini vuracağım.
Usta bir sakin ol, bir dur. Bir dur, sakin ol. İyi fikir, git vur istersen adamı. Ama önce bir çocuklarına sor. Mehmetcan'a bir sor. Ben gideceğim bir adam öldüreceğim de. 30 sene içeride yatacağım de. Çıktığım zaman sen 40 yaşında olacaksın de. Bir sor usta.
Of. Kanka işim var o zaman. Şu arkadaşı vardı, modern tefeci midir nedir onu arasın.
Usta emin misin?
Ne yapalım oğlum, başka çaremiz mi kaldı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.